Para kazanma taktiği altcoin'lerde nasıl işler? Herkes altcoin piyasasında iyi yükselişler, iyi para kazanmak ister. Fakat bir problem var. Herkes istiyor. Herkes istediğini elde ederse nasıl olacak bu iş? Valla kusura bakmayın dostlarım, bu sektör herkesin karnını doyuramaz. Aldığımız herhangi bir altcoin kar etmek için piyasasına giriyorsak sistem bize hayrına cebinden verecek değildir. Birileri aldığımız altcoin'i alması lazım. O alan kişinin de arkasından tekrar alıcı gelmesi lazım. Zincirleme gibi düşünelim. Bir altcoin'de toplumun dikkatini kendisine çekmesi lazım. İnsanların ilgisini çekmesi lazım. Talep yoksa, o altcoin'e ilgi yoksa sen sabaha kadar diptir desen ne yazar, demesen ne yazar? Herhangi bir altcoin üzerinde sermaye katlama taktiğiyle çalışacaksak yatırımcının en çok talep ettiklerini tercih etmek gerek. Herhangi bir altcoin'de yine para katlama taktiğiyle çalışacaksak kar elde ediyorsak en az yüzde yetmiş yüzde seksen çıkmak mantıklıdır. yirmi milyon adet kripto piyasasında altcoin'ler seçiyoruz. Peki yirmi milyon adet altcoin piyasasında piyasa verilerini takip edebilir misin? Ya da acaba sen de diğer herkes gibi ne alacağını mı şaşırdın? Bana göre altcoin'lerde en çok para katlama taktiği yatırımcıların en çok tercih ettiği ürünler üzerinde alsatlar yapmak ve sermaye katlama taktiğinde de en az bir x'leri planlamak ve o bir x'lerde de en az yüzde yetmiş yüzde seksen garantilemektir. Bu arada dostlarım, copy trade'de işlemlerimizi kopyalamak isteyenler varsa D M'den bize ulaşabilirler. Ayrıyeten Telegram grubumuza da katılmayı unutmayalım dostlarım. Profilimizdeki bağlantı üzerinde.